Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir indie korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu korku oyununu şöyle özetlemem gerekirse. Pizza sever misiniz? Ya da palyaçolardan nefret eder misiniz? O zaman bu oyun tam sizlik. Karşınızda Clown is Hungry. Yani daha havalı olur diye düşünmüştüm. Ya da havalı oldu emin değilim, editteyken bakarım. Bu arada fark ettiyseniz yanağımın sağ tarafı şiş. Bunun nedeni ise şu anki insan anatomisinde bulunduğumuz çağda hiçbir işimize yaramayan ama hala çıkmaya devam eden yirmilik dişlerden kaynaklı. yirmi yaşınıza gelmeyin. Evet. Kötü şeyler yaşamayın. Lütfen. O zaman fazla lafı uzatmadan Clown is Hungry oyunumuza başlayalım. Evet, karşınızda Clown is Hungry. Hadi başlayalım. Uyarı. Ne için uyarı?
Bu oyun pizza içermektedir.
<laughs>
Bu oyunu oynarken acıkabilirsiniz. Lütfen bir paket servisini hızlı arama tuşunuzda her zaman hazır bulundurun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kate'in pizzacısı.
Dang, I broke my nail. Josh's party is almost starting. I have to hurry and deliver this last pizza before I go. Now, which house am I looking for?
Pizza. Pizza nerede? Ha, pizza. Ver. Tap. Ne var burada? Domates, soğan, pepperoni ve peynir. Tamam, güzel. Kapat. Burası ne garip bir yer ya. O ne? Pepperoni yok. He. Pizza da yok. Pizza da giremez. Pepperoni giremez. Oğlum ben her şey var bende. Giremeyecek. Manyak mısınız lan siz? Niye bu kadar pizza karşıtı bir yerdeyiz? Pizza ırkçısı mısınız siz? Siz bence İtalyanlardan nefret ediyorsunuz gibime geldi bana. Hayır, erimiş peynir bir yalan değil. Yalan, sen yalan söylüyorsun. Yalan söyleme, yalan söyleme. Onu söyleme Testo Taylan. Öyle deme. Öyle değil de. Buraya park etmek yasakmış abi. Niye park ettin? Pizzasız alan mı? Bura garip bir yer. Hani ben partiye gidiyordum. Bu nasıl bir parti yeri? Parti burada mı? Bayağı partiye benziyor değil mi? Aynen, bayağı parti var ya. E gireyim madem. Merhaba, pizzanızı getirdim.
Whoops! <gasps> Oh no, no, no! What am I gonna do now? I have to make a new pizza and fast. Dang it! How could this happen to me? I'm already late.
Hayır. Pizzam. Lanet olsun. Oğlum nasıl pizza yapacağım ben? Bu ne? Ha, soğan. Tamam, mesela bütün malzemeleri koysam bile yani işin sonunda pizzayı nerede pişireceğim? Bir fikrim var. Ama YouTube hoş karşılaması. Aa, domates, peynir. Güzel. Duvarlarda garip palyaço. Oo! En iyi pizza yiyicisi. Kupalara bak, kime getirdim oğlum ben pizzayı. altı yüz yirmi yedi pizza yemiş yirmi dört saat içinde. <coughs> yirmi bin kalori ha. Uhu. Hangi manyağın evindeyiz biz?
Wow, I want one too.
Bundan nasıl alabiliriz oğlum? Bunu asla alamayız ki böyle bir şey yani. Kimin evi oğlum burası? Keyso. Burada mısın? <laughs> Belki onun evidir. Peynir mi o? Karpuz, karpuz, karpuz ver. Karpuz, pizzaya karpuz koyacağım. Karpuz versene. Ben pizzayı kime getirdim? O da var. Bir de yani pizza kimin bu? Ben tamam okey takılıyorum burada da. Burada benim pizzayı getirdiğim adamın da olması gerekmiyor mu?
Holy pepperoni, the pizza isn't ready yet.
Pizzayı sana getirdim galiba. Hadi be, bir tane pizzam eksik. Bir dilim pizzam eksik. Bir tane, bir tane bir şey, herhangi bir malzeme, bir şey yok mu? Malzemem eksik. Malzeme yok mu buralarda ya? Bir tane malzeme ya sadece. Yok mu gerçekten? Aha. Ver. Dur dur. Dur dur. Tamamladım tamamladım. Vallahi tamamladım. Neredesin lan? Nereden pizza dedi bana? Sensin pizza. Hakaret olarak mı kullandı acaba onu?
Crap, the door is locked. The door is stuck.
Nereden çıkacağım lan o zaman? Buradan çıkayım. Yok. O ne lan? İmdat. Oğlum kapı kapalı. Nereden? Buradan çıkabilir miyim? Buradan çıkamıyorum. Nereden çıkacağım? Tavana çıkayım. Tavandan aşağı atlayayım. Var mıdır öyle bir mekanik? Gitmek istiyorum. Bırak.
I want my
Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Bırak bırak. Bırak bırak. Bırak, yok yok. Pizza yok, pizza yok. Öyle, pizza yok. Öyle demedi. Öyle demedi. Palyaço öyle demedi. Öyle demedim de palyaço. Öyle demedim de palyaço. Öyle demedim de. Kadıköy Boğazı'na dönüşeceğim şimdi.
I am not paid enough for this shit.
Aynen öyle. Ne oldu lan palyaço? Yeah! <laughs> İçeride kal. Tamam mı? Gelme bir de. Aa. Ne veriyor bu? Peynir. Dondurma versene. Dondurma versene. Dondurma da var orada. Peynir atıp. Dondurma ver. Dondurma. Ama sadece peynir yazıyormuş burada. O da haklı şimdi yani. Dondurma alabilir miyim peki? Alamam. Pizzam hazır değil mi benim? Hazır alıp defolup gitsin ya. Nereden gideceğim? Burası ev. Ben gitmeyeceğim o zaman. Çünkü içeride palyaço var. Ormana gittim. Neden? Mesela pizzayı kime götürecektim? Bu palyaçoya getirmeyecek miydim?
Yürüyeyim madem. Yerde niye bu kadar çok pepperoni var?
Is this a trail of pepperoni? Did Hansel and Gretel run out of breadcrumbs?
Aynen. <laughs> Ne oldu ya?
Whoa!
Allah seni kahretsin Kate.
No! Again? Ugh, come on. I'm already late to the party.
Ne olur bu işi bırakayım artık.
I don't even make pizzas. I just deliver them. God damn it.
Kate kapat dükkanı, gidelim.
This day is just awesome.
Pizza taşıyamıyoruz demek ki.
Where am I gonna get a pizza now?
Biz pizza taşıyamıyoruz, beceremiyoruz. Bizde o potansiyel yokmuş. Bak ikinci kere pizzayı düşürdüm. Nereye düşürdüm bir de? Buraya düşürmüşüm. Allah kahretsin ya. Bunu ver. Bir dilim pizzam var. Ne yapacağım bunda? Diğer yoldan gideyim. Tamam. Buradan da gidebiliyormuşum o zaman. Diğer yol nere? Bura mı ki? Pizzayı mı okutayım? Okutayım. Şılap. Ben elimle yapıştırırım diye düşünmüştüm ama bu da güzelmiş. Oğlum biz ne peyniri kullanıyoruz lan? Hiç sağlıklı bir şey değil galiba. Nereden gülüyor lan? Şuradan gülüyor. Sağdan ses kastım. Soldan gülüyor şimdi. Allah kahretsin seni palyaço. Çocukken palyaçolarla bir olay yaşamıştım. Birinin burnuna vurmam gerekti. O aklıma geliyor her seferinde. Sizi hiç sevmiyorum. Tamam, domates aldım. Değişime yarayacaksa artık. Hiç güven vermedin biliyor musun? Tada! Bir tane <laughs> olsun belki oyalarım. Hadi ya. Artık shift'e basamıyorum. Ne oluyor? He? Niye sadece burada ışık var? Burada geçemiyorum ki.
Hayalet uyarısı. Konserve fasulyeleri korumak ve ürkütücü bodrum aydınlatmasını sürdürmek için hayalet Bob'umuz size eşlik edecek ve yeni ışıkları kapatacaktır. İşbirliğiniz için teşekkür eder, karanlıkta adımlarınıza dikkat etmenizi rica ederiz.
Ya bu ne demek ya? Nasıl hayalet bu? Aa, peynir. Ve takma diş. Peynir lazım bana. Arkamda bir şeyler oluyor. Umarım hayalet Bob'tur o. Şimdi bak bir tane daha yaptım. Tamam mı? Beni bırakıyorsun. Ben gidiyorum buradan palyaço. Palyaço beni bırakıyorum, ben gidiyorum. Hayalet Bob'un uğruna yardım et. Bakışma yarışma yapacağız lan seninle. He? Kim daha uzun süre gözlerini açık tutuyor? Yapalım gel.
Hile yaptın sayılmaz. Bir, iki, YouTube izleyicileri sıkılmasın diye sana doğru yaklaşmaya başlayacağım şu an. Ama bu hiç hoş değildi ya.
Kate pizzayı teslim edebilecek mi? Yere bir pizza daha düşürecek mi?
Kesin düşürecek.
Peynirle basketbol oynayabilecek miyiz?
Onu nasıl yapacağına dair hiçbir fikrim yok, biliyor musun?
Palyaço sonunda sipariş ettiği ve parasını ödediği şeyi yiyebilecek mi?
Bilmem, oyunuzu net oynarım ya. Çok güzeldi be. Ben bayıldım. Oyuna bayıldım. Pizzayı bayılıyorum. Aynı zamanda da bu aptal palyaçolardan nefret ediyorum. Kesinlikle oyun oynayacağım. O zaman bu güzel şarkı eşliğinde. Evet Crew, bugünkü indie korku oyunu videomuzdan şimdilik bu kadar. Şayet ki bu tarzdaki indie korku oyunu videolarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda oynadığımız bu oyun hakkında veya oynamamı istediğiniz başka indie korku oyunları varsa belirtmeyi, çan açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek bu tarzdaki indie korku oyunu videolarına kadar crew. Esen kalın.